Can fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra EA TV'de. Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Monaco Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, heyecan dolu ilk maç bizi bekliyor. Hiç şüphesiz her iki takım da galibiyetle başlayıp moral depolamak isteyecektir.
Allez, je vous souhaite à toutes et à tous un bon match.
Şimdi Galatasaray'ın ilk 11'ine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Hakem düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor. Barış Alper Yılmaz kanattaki boşluğa doğru hareketleniyor. Zamanında müdahale etti ve tehlikeyi uzaklaştırdı.
Caio Henrique. Şimdi topu havalandırıyor. Leroy Sané. Torreira. Osimhen. Torreira. Mükemmel bir müdahaleyle topu takımına kazandırıyor. Teze. Caio Henrique. Minamino. Ve rakip araya girip topu kazandı. Savunmada boşluk yaratmak amacıyla paslaşıyorlar. Beraberlik devam ediyor. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Bu topu rahatlıkla kontrol edebilirdi. Mario Lemina. Mario Lemina. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Torreira bu pas hareketlendi. Kaleci kurtardı ama bir şansları daha olacak. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Osimhen ve topu ağlara gönderiyor. Açılışı yapıyor.
Gol bir kez daha ekranda. Kaleciyle karşı karşıya hiç panik yapmadı ve soğukkanlılıkla vurdu. Takımı bu golle öne geçen Okan Buruk doğal olarak sevincini yaşıyor. Şimdi bazı hamlelerle savunmaya ağırlık vermek isteyebilir.
Le but pour Galatasaray.
Ve ilk gol atıldı.
Numéro 45, Victor Osimhen.
1-0. Minamino. Teze. Pozisyon yaratmak için rakip kaleye ilerliyorlar. Osimhen. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi.
Davinson Sanchez. Bu pasın hedefi İlkay Gündoğan. Direğin hemen yanından dışarıda. Çok sert denedi. O kadar sert vurdu ki hedefi tutsa kaleciyi çaresiz bırakabilirdi. Eric Dier. Karşılaşmanın ilk devresinde son bölüme girilirken Galatasaray az bir farkla galip durumda.
Şu ana kadar rakiplerinden daha iyi bir oyun sergilediklerini düşünüyorum. Maçtaki tek golü attılar ve devre arasına önde girecek gibi gözüküyorlar.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Torreira bu topu ağlara gönderebilir. Ve savunma geçit vermiyor.
Topu kaparak mutlak golü engellediler.
Sane havadan gelen şık pasla buluşabilirse tehlike olur. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve İlkay Gündoğan. Bu topu engelledi ama top güvenli bölgeye sekmedi. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. Osimhen ilk yarının öne çıkan oyuncularından biriydi ve takımı için elinden geleni yaptı.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
Changement pour l'AS Monaco. Sort du terrain.
Mücadelede ikinci 45 dakika başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gollük üstünlükle kapatmıştı.
Golovin.
Mario Lemina, Barış Alper Yılmaz. Kritik anda müdahaleyle bu pası kesti. Golovin. Golovin. Ve arkadaşının koşu yoluna doğru gönderdi. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Şimdi vuruyor. Ve bu top kalecinin kucağına gidiyor.
Önümüzdeki istatistiklere baktığımızda da ne kadar az sayıda fırsat yarattıklarını görebiliyoruz. Rakip ceza sahasında daha çok varlık göstermeleri gerekiyor çünkü bu şekilde beraberliği yakalayamazlar.
Şimdi top onlarda, bakalım daha üretken olabilecekler mi? Ceza sahasının içine doğru bir orta.
Hücum bölgesinde iyi bir noktada pas arası yaptı. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Barış Alper rakibe gol izni vermiyor. Ve şimdi iki takım da oyuncu değişikliği yapacak. Ceza sahasının içine gönderildi. İyi bir köşe vuruşuydu. Kafa vuruşu az farklı üstten dışarı gitti.
Kalede büyük tehlike yarattılar ama golü kıl payı kaçırdılar.
Vanderson. İlkay. Etkili bir pas olabilir. Ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Güzel bir orta denemesi fakat kalecinin müdahalesi mükemmel.
Très chers amis supporters, n'oubliez pas que les buvettes resteront fermées durant tout le match.
Golovin.
Merci.
Bu müdahale sonrası top taca çıkıyor. Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor. Teze. Şimdi rakip kaleye doğru ilerlemek istiyorlar. Bir gol şansı yaratabilirler. Ve hücumda bir anlık hata sonrası top rakip takıma geçiyor. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Kritik bir pas gönderiyor. Osimhen vurabilir. Kurtarış sonrası oyun sürüyor. Ve kaleci tehlikeyi uzaklaştırdı. Topun dışarı çıkmasına müsaade etmiyor.
Evet Özkan, tribünler de oyuncuların ileri çıkması için sürekli destek veriyor. Öyle ya da böyle bir gol bulmaları gerekiyor.
Şimdi büyük bir tehlike. Müthiş kurtardı ve farkın açılmasına izin vermedi.
Özkan maçın bitmesine engel oldu fakat bir gol bulamazlarsa bu kurtarışın pek anlamı olmayacak.
Kısa mesafeli kullandı. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Mario Lemina. Mario Lemina. Gabriel Sara. Gabriel Sara arkaya doğru nefis bir top attı. Çok iyi kurtardı. Ve dördüncü hakem tabelayı gösterdi. En az 2 duraklama dakikası oynanacak. Osimhen için etkili bir pas olabilir. Ve hakem maçtaki son düdüğünü çaldı. Ev sahibi takım kendi sahasında yenilerek başlıyor.
Mağlubiyetle başlamayı hiçbir takım istemez tabii. Bu noktada hocanın takım içerisinde herhangi bir motivasyon kaybına izin vermemesi gerekecek.
Osimhen bugün iyi bir performans sergiledi ve takımına son derece faydalı olduğunu söyleyebiliriz.
Bugünkü performansıyla gerçekten göz doldurdu. Çok sayıda gol pozisyonuna girmesinin yanı sıra maçı kazandıran golü atmanın büyük sevincini yaşadı. Gerçekten harika bir maç çıkardı diyebiliriz.